Gel. <laughs> Gel bak. <laughs> Gel, gel. Gel, gel. Allah'ıma kurban. <laughs> Sana zahmet onu giydirebilir misin? <laughs> Çok güzel o ya. Bak. Abla bebeğine ne yapmış? Hah. Abla bebeğine ne yapmış bak. Gel. Gel. Yorulduk. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. <laughs> Beni seviyor musun? Ben de seni çok seviyorum. Bak abla. <laughs> Ablanın çok güzel bahçesi var. Göstereceğim. Gel. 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 Çok güzel bahçesi var. Çok şirin bir evi var. Burası diğer e, Golden'ın şeyi, öbür Golden diyorum ya, estağfurullah. <laughs> O çorba işte çorba. <laughs>
He, yemek yiyordu. Gel, gel, gel. Gel.
Bu kazak bunun mu? Ben de bu kazaktan istiyorum.
He, bu da.
<laughs>
Ha, küçük de onunla giymiyor, çıkarıyor. Gel. Gel, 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 gel. Gel alacak. Sen ne güzelsin. Sen ne güzelsin.
Çok üzülmüş ablan sana.
Sen ne güzelsin. Gel.
Allah razı olsun senden.
Ama kedilerim var. Bir şey yapmayacaksın. Tamam mı kedilerime?
<laughs> Ya Allah var, bir şey yapmaz.
Kedilerime bir şey yapmayacaksın. Tamam mı?
Ne? Bir de onu öğrendi, bir de onu öğrendi onun.
Gel. Gel hayata. Hadi. Aha. Gel. Oh.
Bu da sahipliymiş. Burada boynunda ip varmış.
E niye atıyorlar sahipli de?
Tasma, tasma böyle atmışlar. Bak tasma ne kadar şeyse böyle ipler, tasma komple kesmiş burayı.
Hmm.
Kalplerim benim.
Sen de.